Cumanız mübarek olsun. Bu mübarek günde Selimiye'nin gölgesinde ecdat yadigarımız bu tarihi caminin önünde Cuma namazının akabinde Filistinli kardeşlerimiz için duaya durduk. Rabbim dualarınızı kabul eylesin. Onların bu zulümden bir an önce kurtulmalarını nasip eylesin. Maalesef İsrail sadece 7 Ekim 2023'ten bu yana, 2 yıldan bu yana değil, bir asırdan bu yana, 100 yıldan bu yana Filistinlilere zulmediyor. Onları topraklarından etmek, onların ülkesini işgal etmek için asırlık bir politika izliyor. Maalesef uluslararası hukuku sürekli ihlal ediyor. Birleşmiş Milletler'in kararlarını, gerek genel kurul kararları, gerek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin sayısız kararları var. Bugüne kadar uymadığı, uygulamadığı yüzlerce karar var. Filistin'e yönelik bu zulümleri maalesef 7 Ekim'den bu yana artık bir katliama dönüştü, bir soykırıma dönüştü. 65 binden fazla Filistinli şehit edildi. Milyonlarca insan yerinden yurdundan edildi. 100 bine yakın yaralı, şehirler yerle bir edildi. İnsanlığın gözü önünde, dünyanın gözü önünde bir soykırım suçu işlendi. Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nin, Cenevre Sözleşmelerinin bütün maddeleri ihlal edildi. Bu ihlaller nedeniyle İsrailli katliamcılar, İsrailli teröristler Uluslararası Adalet Divanı'nda yargı huzurunda yargılanmaya başlandı. Evet, İsrail devleti, artık ona devlet demek mümkün değil. Terör uygulayan bir yapıdan bahsediyoruz. Uluslararası Adalet Divanı'nın aldığı tedbir kararları, insani yardım önergeleri maalesef Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin gündemine dahi getirilemeden uygulamasız, etkisiz hale getirildi. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yakalama kararları, tutuklama kararları maalesef hiçe sayıldı. Uluslararası hukuk yok sayıldı. Uluslararası mahkemeler, uluslararası kuruluşların etkisiz olduğunu bütün dünya görmüş oldu. Ve İsrail'in bu zulmüne karşı Türkiye olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her platformda 1967 sınırlarında bağımsız, egemen, toprak bütünlüğüne sahip, başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devleti kuruluncaya kadar bu mücadeleyi desteklemeye devam edeceğiz.
Eninde sonunda, eninde sonunda soykırımcılar, katliamcılar, bu çocuk katilleri, bu kadın katilleri, mazlumları katleden bu teröristler mutlaka bir gün gelecek bu mahkemelere çıkacak ve insanlık önünde hesap verecekler. Biz bunun için dua ediyoruz ve bunun için her türlü girişimi Türkiye olarak yapmanın gayreti içerisindeyiz. Bir gün gelecek, tabii onların ilahi adaletten zaten hiç kurtuluşu olmayacak. Sizler bugün mazlumlar için dua ettiniz. Rabbim dualarınızı kabul eylesin. Filistin'e destek platformuna destek veren bütün yöneticilerimize, Sayın Valimize, burada sivil toplum kuruluşlarımızın bütün temsilcilerine ve bu duyarlılığınız için Edirneli hemşehrilerimize, payitaht Edirne şehrinden bu duyarlılıktan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Rabbim mazlumların yar ve yardımcısı olsun. Sumud filosu 50'den fazla ülkenin vatandaşlarından müteşekkil. Denizleri yararak Gazze'ye ulaşmaya çalıştılar. Yaklaştıklarında maalesef yine barbar İsrail'in saldırılarıyla karşı karşıya kaldılar. Bütün uluslararası hukuku, deniz hukuku, Birleşmiş Milletler Sözleşmeleri hepsi yok sayılıyor. Dünyanın gözü önünde bu gerçekleşiyor. Biz de mücadelemizi hem uluslararası hukuk nezdinde hem de milletçe hep beraber Filistinli mazlumların yanında olmaya devam edeceğiz. Rabbim Filistinli şehitlerimize rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Filistin özgür oluncaya kadar mücadeleye devam edeceğiz inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, kıymetli Edirneliler, devrimin en büyük ordusuna